Herkese iyi haftalar. Ben OYAK YATIRIM Ekonomisti Alper Topkaya. Haftalık makroekonomik gündemle yine karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi Türkiye tarafından başlayacağız ve geçtiğimiz hafta en önemli veri de enflasyon verisiydi. Burada beklentiler dahilinde enflasyonun Temmuz ayında %9,5 geldiğini gördük ki tüm seriye baktığımız zaman, geçmiş döneme baktığımız zaman Temmuz ayının rekoru bir enflasyon kırıldı. Normalde Temmuz ayları enflasyonun çok daha sakin geçtiği, ılımlı geçtiği aylar olurdu. Özellikle gıda enflasyonu ki işte enflasyon sepetinde en önemli ağırlığı olan kalemlerden bir tanesi. Genelde Temmuz ayında eksi verir veya çok düşük verir ve Temmuz ayı enflasyonu oldukça düşük geçerdi. Fakat bu aya baktığımız zaman %9,5 gibi bir enflasyon görüyoruz ki yıllık enflasyonda %47,8'e kadar taşınmış oldu. Tabii burada enflasyonun çok yüksek gelmesinde belli faktörler vardı. En önemlisi KDV'nin 2 puan artırılması, yine akaryakıtta ÖTV'nin neredeyse 5 TL kadar artırılması ki hem bunun ÖTV etkisi var hem de dolaylı olarak KDV'ye yansıması ekstradan akaryakıt fiyatlarını artırmış durumda. Bununla beraber tabii ki TL'deki değer kaybı ve asgari ücret ve diğer maaşlarda yapılan zamların hepsi açıkçası enflasyonun yukarı gitmesinin de en önemli unsurlar oldular. Burada alt kalemlere baktığımız zaman ulaştırma enflasyonu oldukça yüksek bir aylık katkı yaptı açıkçası. %17,7 yükseldi ki genel enflasyon neredeyse %2,8 puan yukarıya çekti. Burada biliyorsunuz zaten hem petrol fiyatları, Brent petrol fiyatları yukarı gidiyor. Hem de dediğim gibi akaryakıt fiyatlarının yukarıya gidiyor olması ulaştırma enflasyonunu yukarı çeken önemli unsurlar oldular. Yine gıda enflasyonunda %7,7'lik bir yükseliş gördük ki ağırlığı en yüksek kalem sepet içerisinde. Bu da tabii ki enflasyonu yukarı çeken unsur oldu. Göze çarpan bir başka alt kalem otel enflasyonuydu açıkçası. Otel ve restoran fiyatlarında da %11,9'luk bir artış söz konusuydu. Tüm bunlar açıkçası enflasyonu yukarı çeken unsurlar oldu. Zaten enflasyonun %9,5 gelmesi tüm kalemlerinde yüksek geleceği anlamına geliyor. Burada alt kalemlere baktığımız zaman hani hem mal enflasyonu hem de hizmet enflasyonu olarak baktığımız zaman mal enflasyonu çok uzun, uzun bir süredir düşüyordu. Enflasyon %85'lerdeyken, yani geçtiğimiz sene Ekim ayında %85'lerdeyken mal enflasyonu zirvesini görmüştü. Haziran'a kadar bu mal enflasyonunun %30'lara kadar düştüğünü gördük yıllık bazda ama şimdi tekrardan TL'deki değer kaybıyla beraber yıllık enflasyonda yukarı geldiğini görüyoruz %40'lara doğru. Hizmet enflasyonu ise kendi serisinde son 2003 yılından beri baktığımız zaman, kendi serisinde baktığımız zaman tüm zamanların rekorunu kırdı. %69,6'lık bir enflasyon söz konusu hizmet tarafında. Burada tabii ki kira fiyatları ve kiradaki artışlar en önemli unsur olarak göz önüne çıkıyor. Şimdi önümüzdeki döneme baktığımız zaman muhtemelen biz Aralık ayına kadar enflasyonun sürekli, yıllık enflasyonun sürekli yukarı doğru gittiğini göreceğiz. Şu anda 47,8'lerdeyiz az önce de belirttiğim gibi.
Bizim tahminlerimize göre %55.3'lerle kapatacağız yılı. TCMB'nin tahminlerine baktığımız zaman o %58 öngörüyorlar. Daha önceki videolarda da bahsettim. Belki bir miktarda başarılı gözükmek için biraz daha yukarıda tutmuş olabilirler. Ama en azından hani bizim tahminimiz gibi gerçekleşirse enflasyonun %47'lerden yukarıya doğru giderek %55.3'lere ulaşacağını düşünüyoruz. Burada TCMB ile anlaşamadığımız ya da ayrıştığımız konu, onlar yılın ilk iki çeyreğinde de 2004 yılının ilk iki çeyreğinde de enflasyonun daha da yukarı doğru gideceğini düşünüyor. Biz ise daha yatay aşağıya doğru hareket edeceğini düşünüyoruz. Muhtemelen yerel seçim etkisiyle beraber bir ayrışmamız söz konusu. Ama ne olursa olsun 2024 ilk yarısında da enflasyon yüksek kalmaya devam edecek. Bir diğer veriye baktığımız zaman önce dış ticaret verisi vardı. Burada dış ticaret açığımız bir önceki yıla göre %16 artarak 12.4 milyar dolar oldu. İhracattaki artış fena değildi, %8.4 ki geçtiğimiz senenin aynı ayında bir bayram tatili söz konusuydu. Hani zayıf bir bazdan sonra iyi bir ihracat rakamı yakalamış olduk. Buna karşın ithalat tarafındaki büyüme çok güçlüydü. %11 civarında bir büyüme söz konusu ki 32.5 milyar dolarlık bir ithalat yapmış durumdayız. Açıkçası biz ithalatın bu ay ivme kaybetmesini bekliyorduk. Bir hız kaybı olabilir diye düşünüyorduk. Özellikle kredi büyümelerindeki yavaşlama dikkat çekiciydi. Buna karşı muhtemelen yine baz etkisiyle beraber ithalatta da güçlü bir seyir gördük ama önümüzdeki aylarda açıkçası ithalatın hızlı bir şekilde ivme kaybetmesini bekliyoruz. Diğer verilere baktığım zaman imalat PMI geldi. Burada 6 ay sonra ilk defa eşik değer olan 50'nin altına indik 49.9'da. Bir önceki ayın verisi 51.5'ti. Buradaki en önemli neden de açıkçası yükselen enflasyon, hızlı yükselen enflasyon talepleri ciddi bir şekilde düşürmüş durumda. Tek olumlu ayrışan sektör gıda sektörü. Orada sadece talebin arttığını gıda sektörüne görüyoruz. Diğer tüm sektörlerde bir talep azalışı görmekteyiz. Hani 50'nin üzerinde olan sektörlere baktığımız zaman da elektronik, gıda ve otomotiv sektörü görece daha iyi ayrışmış durumda. Parasal göstergelere baktığımız zaman ise burada TCMB'nin rezervlerinde hafif bir değişiklik olduğunu görüyoruz. Brüt rezervlerde 200 milyon dolarlık bir artış söz konusu. Buna karşın net rezervlerde ciddi bir düşüş söz konusu. 5.2 milyardan 1.3 milyar dolara doğru bir gerileme söz konusu. Hisse senedi tarafına baktığım zaman, yani yabancıların işlemlerine baktığım zaman yabancılar geçtiğimiz haftada yine alıcı taraftaydı. 179 milyon dolarlık bir giriş vardı ki son 8 haftada 1.8 milyar dolar yaptık. Çok iyi bir rakam. Ki endeksteki yükselişin de açıkçası en önemli nedenlerinden bir tanesi bu. Bununla beraber zaten yerli talebi de çok çok yüksek. Bu da tabii ki her iki faktör de endeksi destekliyor.
Ama son 8 haftada baktığım zaman yabancıların da 1.8 milyar dolarlık hisse senedi piyasasına giriş yaptığını görüyoruz. Buna karşın DİBS piyasasında ise herhangi bir giriş veya çıkış, kayda değer bir giriş veya çıkış olmadı. Orada biliyorsunuz faizlerin baskıda olması hala oradaki regülasyonlar yabancılar için tahvil faizini çok anlamlı kılmıyor. Biraz daha yukarı giderse o tarafta da yabancı girişi görebiliriz. Şimdi bu haftanın gündemine baktığım zaman birçok veri var. Bunlardan bir tanesi bugün açıklanacak hazine nakit dengesi. Ki biliyorsunuz bütçe açığında çok ciddi rakamlara ulaştık ama önümüzdeki ayda biraz daha bunun yatay geçmesini bekliyoruz. Bu ay açıkçası bizim için önemli bir indikasyon olacak. Bununla beraber işsizlik oranı gelecek, sanayi üretimi ve ödemeler dengesi gelecek. Ödemeler dengesinde neredeyse bir 400 milyon dolarlık bir fazla vermemiz bekleniyor. Çok uzun aylardan sonra yaz ayında gelmesiyle etkisiyle beraber ki turizm çok önemli bir faktör. Burada açıkçası küçük de bir miktar olsa fazla vermiş olacağız. Sanayi üretimi tarafında ise bizim beklentimiz %1,5 civarında bir daralma olması geçen yıla kıyasla. Yurt dışı tarafına baktığımız zaman da İngiltere Merkez Bankası'nın 25 baz puanlık bir artışı vardı ki faizleri 14. kez artırmış durumdalar ve politika faizi de %5.25'e yükseldi. Burada İngiltere'yi bir miktar diğer gelişmiş piyasalara göre ayrı tutmak lazım. Burada ABD enflasyonu %3'e kadar indirebildi. Avrupa bölgesindeki enflasyon %5.3'e kadar geriledi ama İngiltere'de enflasyon hala 7.9, oldukça yüksek diğer kıyas ülkelere baktığımız zaman. O yüzden açıkçası İngiltere Merkez Bankası'nın bu patikayı, artırım patikasına devam etmesini beklemekteyiz. Diğer bankalar belki artışlarda durabilir. İşte FED tarafında birazdan bahsedeceğiz. O tarafta belki bir artış olabilir veya olmayabilir veya Avrupa bölgesinde bir artış olup olmayabilir ama İngiltere Merkez Bankası tarafında muhtemelen bu sıkılaşma adımları devam edecek ve uzun bir sürede faizler yüksek kalacak İngiltere tarafında. Gelen diğer verilere baktığım zaman Avrupa bölgesinde büyüme rakamı geldi. 0.3 gibi bir zayıf bir büyüme olduğunu söyleyebiliriz ama beklentileri aştı. Burada bölge ülkeler arasında Fransa ve İspanya'nın iyi gittiğini görüyoruz ama Almanya'daki zayıf seyir devam ediyor. Almanya çeyreklik bazda hiç büyüme göstermedi. Fransa ve İspanya'da ise %0.5 civarında büyümeler söz konusuydu. Son olarak da ABD tarafında tarım dışı istihdam geldi. Burada 187 binle aylık bazda beklentinin hafif altında bir rakam gördük ama işsizlik rakamı %3.6'dan 3.5'e düştü. Burada açıkçası hala istihdamın çok çok güçlü olduğunu görüyoruz ABD tarafında ki bunun yansıması maaş tarafına oluyor. Maaşlardaki ortalama ücret artışları %4.4 civarında ki yine beklentiyi de hafif aştığını görüyoruz. Maaş tarafı güçlü olduğu zaman enflasyon tarafı da güçlü olmuş oluyor. Bu da açıkçası Fed'in faiz artırım döngüsünün hala bitmeyebileceğini gösteriyor bize. Tabii ki hala önümüzde toplantılar öncesi veriler açıklanacak. Özellikle 1 Kasım toplantısı için bir faiz artışı ihtimalinden bahsediyor piyasa ve piyasadaki oyuncular.
Bakalım oraya kadar birçok veri gelecek ki bu hafta işte gündemine baktığımız zaman ABD tarafında enflasyon rakamını bekliyor olacağız. Burada baz etkisi bugüne kadar ABD enflasyonu çok hızlı bir şekilde düşürmüştü. %9.1'den 3.0'a. Şimdi tam tersi yönde bir hareket göreceğiz. Aylık bazda 0.1 civarında bir enflasyon beklememize rağmen yıllık enflasyonun %3.3'e yükselmesini bekliyoruz. Çekirdek enflasyonun ise 4.8'den 4.7'ye gerilemesini bekliyoruz. Genel olarak makro gündem böyleydi. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.